Merhabalar arkadaşlar. Bugün her türlü yemek tarifleri bulunduran e, Yemekte Ne Var kanalımızda bu defa e, türlü yemeğini yapmaya niyet ettik ve çok güzel bir şekilde başlamaya hazırız. Siz de hazırsanız yapımına başlayabiliriz. Öncelikle ocağımıza tenceremizi alıp dört yemek kaşığı yağımızı katıp yağımızın kızarmasını bekliyoruz. İlk etapta soğanımızı katmamız gerekiyor. Evet, bir adet e, küp şeklinde doğranmış e, soğanımızı tenceremize ekliyoruz. Ve soğanım belli bir miktar pişinceye kadar bekliyoruz. Ve bir adet yeşil biberimi bu şekilde ufak ufak doğranmış yeşil biberimi de tencereme ekliyorum. Şimdi bir adet kırmızı kapya biberimi de küp küp şeklinde doğranmış, ufak bir şekilde doğranmış biberimi de ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi domates salçamı, salçası eklemem gerekiyor biraz. Bir buçuk tatlı kaşığı domates salçamı ekliyorum. Ve şimdi salçamı güzelce ezip karıştırıp e, yaymam gerekiyor. Şimdi bir adet kabuğu soyulmuş küp şeklinde doğranmış domatesimi de tencereme ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve şimdi bir adet patatesimi küp şeklinde doğranmış olan tencereme ilave ediyorum. Güzel bir şekilde yine karıştırıyorum. Bir adet patlıcanımı kabuğu kısmen soyulmuş patlıcanımı küp şeklinde doğranmış tencereme ilave ediyorum. Bir adet kabağım yine aynı şekilde küp şeklinde doğranmış tencereme ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi bir buçuk adet, bir buçuk su bardağı ılık suyumu ekliyorum.
Ve baharatlarda sıra. Arkadaşlar dilediğiniz şekilde hangisinden ne kadar isterseniz katabilirsiniz. Ben şahsen beş çeşit karabiber, kimyon, toz biber, tuz ve kekik katmakla e, yemeğimi baharatlandırmış olacağım. Siz de dilediğiniz kadar katabilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum ve ara ara karıştırarak e, yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Patateslerimiz yumuşak bir şekilde alıncaya kadar pişmesi gerekiyor. Patatesimiz piştiği takdirde yemeğimiz hazır vaziyete gelecektir. Unutmayınız. Ve karıştırıyorum ara ara. Arkadaşlar yemeğim pişmek üzere ve yemeğim böylece hazır vaziyete gelmiştir. Gördüğünüz gibi şimdiden ellerinize sağlık. Ee, türlü yemeği sizler de bilirsiniz ki lezzetli bir yemek türümüzdür. Yapımı da gördüğünüz gibi gayet basittir, kolaydır ve bir o kadar da lezzetlidir. Şimdiden ellerinize sağlık. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek verirseniz ve benim kanalımda beni takip edip yemek videolarından, tariflerinden faydalanmaya devam edebilirsiniz. İstediğiniz bir yemek çeşidi veya tatlı çeşidi olursa yorumlarla belirtmeyi unutmayınız. Her zaman yardımcı olmaya çalışacağız.